Herkese merhaba. Hem ödem attıran hem bağırsakları çok iyi çalıştıran güzel bir çay hazırlıyorum. bir buçuk iki litre kadar suya büyük bir demet maydanozun yarısını koydum. Şimdi tarçın çubuğu ilave edeceğim. Bir büyük boy tarçın çubuğunun yarısını ekliyorum. Hepsi belki çok tatlı yapar çayımızı. Yarısı yeterlidir. Şimdi de sekiz on tane karanfil koydum. Sırada limonumuz var. Ben dört dilim limon ilave ediyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra on on beş saniye daha tuttum ve ocağı kapatıp dinlenmeye bıraktım. İsterseniz beş on dakika sonra sıcak sıcakken çay olarak için, isterseniz de buzdolabına koyun. İstediğiniz zaman çıkarıp soğuk bir çay olarak tüketin. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Tabii bir de yürüyüş yaparsanız şahane olur.